Kardeşim biz hep böyle kuytu köşelerde mi buluşacağız ya?
Ben sana yasak, sen bana tutsak be çobanım.
Sulandırma bir ya.
Şş, oğlum Uğur'u bulunca bitecek değil mi bu iş?
Vallahi bilmiyorum. Adamlar örgütlü. Belki çoktan peşime birilerini takmışlardır. O yüzden dikkat etmek lazım. Bir tek siz bilin, Tunç'a bile sezdirmeyelim.
Hiç merak etme.
O zaman biz şu dere yakınında koruma ekip çıkartalım. Hatta bizimkiler nöbetleşe gelip gitsin.
Aynen. Kuş uçurtmayız etrafta.
O kadar büyütmeyin ya. Hem açıktan saldırmazlar. Bir bekleyelim. Lazım oldu mu seslenirim zaten. Hadi.
Şşş, bir baksana bana. Bunu istihbarattan mı verdiler?
Neden soruyorsun?
Merak ettim oğlum, ne var?
Çok merak iyi değil usta. Hele de bu yaştan sonra. <laughs>
Ne var lan benim yaşımda? Bir şey sorduk oğlum.
Kendim aldım. Birikmiş maaşım vardı, iki yıllık falan.
Ha. Öyle. Alırsın tabii, normal. Peki bir şey diyeceğim. Sen Amerika'dayken ekstra bir şey ödediler mi sana? Harcırah gibi böyle ikramiye gibi. Hı?
Ödediler tabii. Git iki sene sen de yat, para biriktirirsin ya.
Allah korusun lan.
Korusun tabii. Nazarın değecek. Çekil.
Artist ya. Bak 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 havalara bak. Ne oluyor lan?
Aha. Alo.